Ben Mehtap. kırk yaşındayım. on yedi yaşındayken kuzenim Yusuf'la geleneksel bir şekilde evlendirildim. Yani ben doğduğumda halam beni şimdiden Yusuf'la nişanlanmış olarak kabul etmişti. Hiçbir şey bizim seçimimiz değildi ve bizim karar verme şansımız yoktu. O zamanlar başkalarına bile doğru düzgün bakmak doğru değildi ve ben Yusuf a doğru düzgün bile bakmamıştım. Biz kızlardık ve yaptığımız her şey ayıp ve uygunsuz olarak görülüyordu. on yedi yaşıma geldiğimde beni evlendirdiler. Zaten bir gün Yusuf'un karısı olacağımı biliyordum. Annem ve halam hep söylerdi ama bu kadar erken olacağını hiç düşünmemiştim. Bir gün okuldan geldim. Halam beyaz bir çarşaf başıma attı ve evimizin ikinci odasında nikah masası kurulmuştu. Yusuf da bir sandalyede beni bekliyordu. Bana biraz makyaj yaptılar ve zoraki bir evet le kuzenimin karısı oldum. Okuluma devam etmek istedim ama herkes karşı çıkıyordu. Bekar çocuklara kötü örnek olursun diyorlardı. Gece okullarına gitmek zorunda kaldım. Yusuf başlangıçta karşı çıktı ama sonunda kabul etti. Evlilik hayatıma başlamıştım ama hayal ettiğim gibi değildi. Evlilik benim tüm hayallerimi unutmama sebep oldu. Artık özel bir hayalim yoktu. Hayatım yemek yapmak ve çamaşır yıkamak gibi günlük işlere indirgenmişti. Evliliğimizden bir buçuk yıl sonra hamile olduğumu öğrendim. Herkes çok sevindi ve bebeğin erkek olmasını bekliyordu. Kız olursa tüm suçun bana yükleneceğini biliyordum. Hamileliğim zor geçti ve Yusuf'a bile aşerdiğim zamanlar oldu. Yusuf iyi bir adamdı, beni sevmediğini biliyordum ama mutlu olmam için elinden geleni yapıyordu. O da erkek çocuk beklentisi yüzünden çevreden gelen sözlerden rahatsız oluyordu ama yapacak bir şey yoktu. Sonunda gizlice başka bir şehre gidip ultrason yaptırdık ve bebeğimizin kız olduğunu öğrendik. Şok olduk çünkü herkes erkek olacağına o kadar inanmıştı ki biz de öyle düşünmeye başlamıştık. Biz aslında bir kız çocuk istiyorduk ama nasıl söyleyeceğimizi bilemedik. Yusuf, büyükler her zaman konuşur ve kendi sözlerini dinletmek isterler. Allah'ın işine karışılmaz dedi. Önemli olan bebeğin sağlıklı olması, kız çocukları erkeklerden çok daha iyi. Bu şekilde hayatımız devam etti. Toplumun beklentilerine ve baskılarına rağmen kendi yolumuzu bulmaya çalışıyorduk. Nokta ben her zaman bir kız çocuğum olmasını istemiştim. Yusuf o gün şaka yaparak, bu sefer olmadıysa inşallah bir sonrakinde oğlumuz olur. Eğer yine olmazsa o kadar çocuk yaparız ki sonunda bir erkek olur, dedi ve kahkahalarla güldü. Bu sözleri beni çok cesaretlendirdi ve o anda Yusuf'a olan sevgim derinleşti. O an onu gerçekten fark etmeye başladım. Eve döndük ve kimseye hiçbir şey söylemedik. Şimdiden kimin neden bebeğin kız olduğunu sorgulayıp dertleneceğini düşünmek istemiyorduk. Hamileliğin geri kalan günleri hem hızlı hem de sakin geçti. Çok ağırlaşmıştım ve korkunç aşermelerim vardı. Kışın ortasında Kar ve buzla kaplı havada erik ve çilek istiyordum ama hiçbir yerde bulamıyorduk. Bazen aşermelerim o kadar şiddetli oluyordu ki ağlamaya başlıyordum. Son aylarda Yusuf'a karşı bile aşermeye başladım ve onu görünce midem bulanıyordu. Zavallı Yusuf hiçbir şey söylemiyordu. Yataklarımızı ayırdık, ona dokunmuyordum bile. Artık birlikte yemek yemiyorduk. Bırakın sarılmayı ya da yakınlaşmayı. Ama Yusuf her şeyi sabırla karşıladı ve ailesinin bu durumu fark etmesine izin vermedi. Sonunda bebeğimiz doğduğunda tüm akrabalar şoka girdi. Hepsi altın sarısı saçlı bir erkek çocuk bekliyorlardı ama bir kız bebek gelmişti. İlk başta hepsi surat asmıştı, sanki gökyüzü yere inmiş gibi bir havadaydılar çünkü bebek erkek değildi. Ama birkaç dakika sonra inşallah bir dahaki sefere erkek olur diyerek yüzlerini güldürdüler ve bebekle daha samimi oldular. Bebeğimizin ismini Kur'an'dan seçmeye karar verdik. Yusuf Kur'an'ı açtı ve Meryem suresine denk geldi. Bu yüzden ona Meryem adını verdik. Meryem'in doğumuyla birlikte hayatımız çok daha sıcak ve sevgi dolu oldu. Birbirimize daha da yakınlaştık ve sevgimiz arttı. Meryem, aramızdaki bağın güçlü bir noktası oldu. Artık her şeyde birbirimizin yanında olmayı istiyorduk ve birbirimizden ayrılmaya tahammül edemiyorduk. Hatta Meryem'in gelişi ilişkimizdeki yakınlaşmayı da artırdı ve birbirimize daha da bağlı hale geldik. Yusuf evden çıktığında bir an önce dönmesini ve daha fazla vakit geçirmemizi istiyordum. Artık gerçekten ona aşık olmuştum. Bu, evlilikten sonra gelen bir aşktı. Meryem'in gelişiyle hayatımız çok daha sıcak hale gelmişti. Ondan önce sadece kardeş gibi yaşıyorduk, karı koca gibi değil. Hayatımız çok güzel gidiyordu ve bu sıcaklık işimize ve mali durumumuza da yansıyordu. Durumumuz gün geçtikçe daha iyiye gidiyordu ve her şey yolundaydı. Ama bu mutlu günlerimiz çok uzun sürmedi. Meryem yaklaşık bir buçuk yaşındayken Yusuf çalıştığı inşaatın iskelelerinden düştü. Bir süre komada kaldı ve sonra vefat etti. Doktorlar ilk baktıklarında bile bu adam hayatta kalamaz, makineleri çıkarın dediler. Ama ben hiçbir çaba göstermeden bunu yapmaya razı olamadım. Onu en iyi doktorlara ve hastanelere götürdüm ve tüm paramızı bu uğurda harcadım. Neredeyse tüm birikimimiz bitti ama hiçbir faydası olmadı. Yusuf vefat etti ve ben bir yaşındaki Meryem'le baş başa kaldım nokta kendi. Evimiz olmadığından ve kiracı olduğumuzdan dolayı Yusuf'un vefatından sonra baba evine geri döndüm. Her şey benim için çok zor hale gelmişti. Yusuf'u özlüyordum ve biliyordum ki Meryem de babasını arıyordu ama elimizden hiçbir şey gelmiyordu. Yusuf toprağın altındaydı, ben ise onun gömüldüğü toprağın üstünde yaşıyordum. Her şey benim için zorlaşıyordu. Gece ve gündüz birbirine karışmış gibiydi. Hep geceydi. Bir süre sonra annem ve babamın sabrı tükendi. Doğruydu, onların da ne kadar geliri vardı ki Ben ve çocuğum onlara yük olmuştuk. Ayrılıp çalışmak ve kendi ayaklarımın üzerinde durmak istediğimi söyledim. Babam sinirlendi ve bir tokat attı. Dul oldun diye her istediğini yapabileceğini mi sandın? Dul bir kadının ne işi var ayrı evde? Çalışmak istediğimi söyledim ama buna da izin vermediler. Bu yüzden evde oturup onların yükü olmak zorundaydım. Yıllar geçti ve Meryem büyüdü. Ailede Mehtap yeniden evlenmeli, dul kalmamalı diye konuşmalar başladı. Genç dul kadın tehlikelidir. Küçük çocuğu var. Çocuğun babaya ihtiyacı var. Yoksa yoldan çıkar diyorlardı. Her yönden baskı altındaydım ve ne yapacağımı bilemiyordum. Birçok talip geliyordu ama hepsi ya boşanmış ya da dul kalmış ve birkaç çocukları olan insanlardı. Hiçbiri düzgün bir insan değildi. Ve doğrusu Yusuf'tan başkasını gözümde gönlüm de kabul etmiyordu. Hiçbirini kabul etmedim ve ailem çok sinirlenmişti. Beni dört erkek çocuğu olan, işsiz ve hatta bağımlı bir adamla evlendirmeye hazırlanıyorlardı. Tam düğün tarihini belirleyeceklerdi ki Selim'le tanıştık. Selim'in eşi üç yıl önce vefat etmişti ve yirmi yaşında bir oğlu vardı. Maddi durumu iyiydi, evi ve arabası vardı, bir şirkette mühendis olarak çalışıyordu, hatta şirket ona aitti. Bu fırsatı değerlendirdim ve görmeden, tanımadan onunla evlenmeyi kabul ettim. En azından bir bağımlıyla evlenmekten iyiydi. Selim'le birkaç kez görüştük ve ben onunla evlenmeye karar verdim. Oğlu İbrahim babasının evlenmesini istemiyordu ama Selim yalnızlığı kaldıramıyordu ve hayatında bir eşe ihtiyaç duyuyordu. İbrahim asi bir çocuktu ve babası için bu durumu tek başına idare etmek zor olmuştu. Her ne olursa olsun Selim'i seçmezsem kendimden daha kötü durumda biriyle evlenmek zorunda kalacağımı biliyordum. Bu yüzden Selim sahip olduğum en iyi seçimdi. Resmi bir nikahla Selim'in eşi oldum ve artık ailemi daha az ziyaret ediyordum. Yeni hayatımla meşguldüm. Yusuf'u unutmaya ve kendimi günlük hayatın koşturmacasına kaptırmaya çalıştım. Belki de bir nebze olsun başarılı oldum. Zaman geçtikçe Selim, e ve bu yeni hayata alıştım. Oğlu İbrahim'i kendi oğlum gibi görmeye çalışıyordum ama o benim varlığımdan memnun değildi ve buradaki varlığımı istemediğini anlıyordum. Onunla sevgiyle yaklaşmaya çalıştım ama pek işe yaramıyordu. Bana ve söylediklerime, hatta varlığıma bile pek aldırış etmiyordu. Birkaç kez kız arkadaşını eve davet etmişti. Onu ilk kez böyle gördüğümde çok şaşırdım. Hatta Meryem evimize bir kız geldiğini ve İbrahim'in odasına gittiğini gördüğünde durumu farklı bir şekilde gösterdim ve İbrahim'in kuzeni olduğunu, çocukluktan beri birlikte büyüdüklerini ve kız kardeşi gibi olduğunu söyledim. Kız da benden pek hoşlanmadı ve İbrahim yüzünden beni pek önemsemedi. Bu geliş gidişler artık sıradan hale geldi ve umurumda değildi. Selim de İbrahim'in gelip gitmesinden haberdardı ve biliyorum ama elimden bir şey gelmiyor, söylenmesi gereken her şeyi daha önce söyledim ama dinlemiyor diyordu. Bir gün İbrahim kız arkadaşını getirdiğinde Birkaç dakika sonra odasından bazı sesler duydum. Gidip yarı açık kapının arkasından baktığımda birbirleriyle yakınlaştıklarını gördüm. Kız arkadaşının inleme sesleri tüm evi kaplamıştı ve sanki ben evde yokmuşum gibiydi. Birkaç dakika kapıdan onları izledim. İbrahim'in erkekliği beni garip bir şekilde tahrik etti. Daha fazla dayanamayıp mutfağa geri döndüm ve kapıyı kapattım. Yarım saat sonra kız arkadaşı gitti ve İbrahim'le göz göze gelmekten utanıyordum. Akşama kadar onu hiç görmedim ve akşam yemeğinde de hiç ona bakmadım. Olanları Selim'e anlattım, her şeyden haberdar olduğunu ama Selim'in bu davranışlarını durduramayacağını söyledi. Hatta bir süreliğine ona bekar evi bile tutmuştu ama temizliğe ve yemek yapmaya pek meraklı olmadığı için tekrar Selim'in evine dönmüştü. Elimden bir şey gelmiyor, sadece onunla idare edebilirim. İşlerini ayarlayıp onu yurt dışına göndereceğim, orada ne yaparsa yapsın dedi. Benden de kimseye bir şey söylemememi istedi. Meryem için endişeliydim ama Selim, Meryem'in hiçbir tehlike altında olmadığını söyledi. Bu tekrarlanan olaylar birbirini izliyordu ve ben artık bu duruma alışmıştım. Bir süre geçti ve artık İbrahim'in kız arkadaşı gelmiyordu. Bir gün salonda otururken konuyu açtım ve kızın evlendiğini ve gittiğini söyledi. Ona çok üzüldüğümü söyledim ama o şaşkınlıkla dönüp bana baktı ve "Mehtap canım, neden üzülüyorsun? Ona aşık değildim ki. İlişki için istiyordum, karşılığında da ona harcama yapıyordum. Şimdi de mutlu olsun biraz. Bekar kalacağım, sonra ihtiyaç duyarsam tekrar bir kız bulurum," dedi. Onun sözlerinden ve bu kadar rahat konuşmasından çok şaşırdım. Her şeyin onun için ne kadar önemsiz olduğu ve bizim neslin su içmek için bile hesap vermek zorunda kalması. Bir iki ay geçti ve görünüşe göre İbrahim hala bekardı. Yılın sonlarıydı ve bahar temizliği yapıyordum. Ev işlerinden yorulduğum bir gün yatağa uzandım ve oda kapısı açıktı. Selim bu yılın son günlerinde geç vakit eve geliyordu ve bazen sabaha kadar şirkette kalıyordu. İlişkimiz de azalmıştı. Gerçi azalmazdan önce de kaliteli bir ilişki değildi. Dinlenirken İbrahim kapıya geldi ve "Anneciğim, arkana biraz masaj yapayım mı? Çok yorulmuşsun," dedi. Şaşırdım. İbrahim bana hiç anne demezdi. "Gel oğlum, sırtım çok ağrıyor," dedim ve o da masaj yapmaya başladı. Elbisemi yukarı kaldırdı ve masaj yapmaya başladı. Tabii ki iç çamaşırım üzerimdeydi. İşi gerçekten iyi biliyordu ve tüm yorgunluğumu almıştı. Yavaş yavaş uyuklamaya başlıyordum ki başka bir şeyin farkına vardım. Arkamdan bir şey içeri girdi ve tuhaf bir his kapladı içimi. O kadar güzel bir histi ki birkaç dakika kilitlendim kaldım. Önlemek istedim ve sert bir şekilde ona döndüm ama eliyle başımı geri çevirdi.
ve işine devam etti. Üvey oğlum benimle yakınlaşıyordu ve işini gerçekten iyi biliyordu. Bu hissi Yusuf'tan sonra bir daha yaşamamıştım. Böyle güzel ve kaliteli bir yakınlık hissine o kadar hasret kalmıştım ki ona katıldım ve onu durdurmadım. Selim'le asla böyle bir his yaşamamıştım. Selim yaşlıydı ve o kadar da güçlü değildi ama ben hala gençtim ve isteğim fazlaydı. Birkaç dakika sonra işimiz bitti, kıyafetlerimizi giydik ve hiçbir şey olmamış gibi davrandık. Her şey yolundaymış ve eskisi gibiymiş gibi davrandık. Selim, in durumu anlayacağından endişeliydim ama İbrahim her şeyin farkında olduğunu ve kimsenin bu olaydan bir şey anlamasına izin vermeyeceğini söyledi. Bu olaydan sonra çok kötü hissettim ve Selim, İbrahim ve hatta kendimden utandım. Ama aynı zamanda o his o kadar güzeldi ki tekrar tekrar yaşamak istiyordum. Fakat kendime İbrahim'in tekrar böyle bir şey yapmasını isteyecek şekilde davranmamaya izin vermedim. İbrahim de yanıma gelmedi ve ben de bu işin bittiğini ve sadece gençlik ve ilişki eksikliği nedeniyle o anda hata yaptığını düşündüm. Ona katıldığım için kendimi suçladım. Ama durum böyle değildi. Birkaç gün sonra mutfakta iş yaparken İbrahim içeri girdi ve bir bardak su içti. Bardağı lavaboya koymaya geldiğinde elini popoma değdirdi ve gitti. Yine de hiç tepki vermedim ama yaptığı şey de hoşuma gitmedi değil. Sonra aynı günün akşamı mutfaktayken arkamdan sarıldı ve yine o olay oldu. Her seferinde bu olay oldukça zevk alıyordum ve kendimi daha iyi hissediyordum. Artık Meryem ve Selim evde olmadığında sabahtan akşama kadar belki dört için beş kez veya daha fazla birlikte oluyorduk. Onunla ilişki beni iyi hissettiriyordu ve o da aynı hissi taşıyordu. Bana, baban yerine seninle ben evlenmeliydim, diyordu. Bu olaydan kimsenin haberi olmadı ve biz her gün bunu yapıyorduk. Ta ki Selim e karşı soğumuş ve artık ilişki için adım atmıyordum. O da bu durumdan rahatsız değildi ve bazen ayda bir kez bile ilişki yaşamıyorduk. Ama artık hiçbir şey umurumda değildi çünkü üvey oğlumla mükemmel bir ilişkim vardı ve bana istediğim her şeyi veriyordu ve her açıdan memnundum. Artık ben de İbrahim'le aynı fikirdeydim. Keşke Selim yerine İbrahim'le evlenseydim.